Uluslararası Ravza Derneği, kurbanlarınız mazlumlara bir hisse umut olsun. Afrika bir hisse bedeli yedi yüz elli lira, Sivas aşevimize bir hisse bedeli bin beş yüz lira. Sivas'ta Ebul Hasan Harakani Hazretleri aşevimizde her gün bin kişiye yemek veriyoruz. Bir günlük yemek bedeli bin lira. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam adına su kuyusu açıyoruz. Bir hisse bedeli bin lira katkı verebilirsiniz. Allah'ın izniyle bine yakın su kuyusu açtık. Afrika'da yüz cami inşa ettik. yüz altmış tır Suriyeli kardeşlerimize yardım gönderdik. Ayrıca kurbanlarınızın kesim görüntüleri WhatsApp üzerinden gönderilmektedir. İrtibat telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz seksen bir on bir elli sekiz, ravza nokta org nokta tr. Uluslararası Ravza Derneği. Gelin kurbanlarımız hayra vesile olsun.